Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz Scary Teacher arkadaşlar Happy Easter isimli güncelleme gelmişti. Biz de bu güncellemenin ilk bölümünü bitirdik. İkinci bölümünü bitirdik. Şimdi geldik son bölümüne. Üçüncü bölümüne arkadaşlar, yani onu da bitireceğiz ve bakalım Scary Teacher'ın başına neler gelecek çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle bir kariyer mod diyelim bakalım. Evet, Happy Easter'a giriyoruz. Basketball o fun. Evet arkadaşlar, basketbol. Aa, basketbol şakası mı yapacağım acaba? Basketbol mu oynuyorsun Scary Teacher? Söyle bakalım. Şimdi arkadaşlar çok merak ediyorum. Bir önceki videomuzda da çikolatasını falan eritmiştik hatırlıyorsanız. Bu sefer de bakalım neler olacak.
Francis, start digging to hide the eggs in.
Aha, Francis.
And don't stop till I say so.
Aa, her yeri kazmışlar lan. Bak her yeri kazıyorlar. Altın mı arıyorsunuz? Ne arıyorsunuz?
I need to make a map so that I can get to all the eggs first.
Oha, hıza bak nasıl kazıyor, bak bak nasıl kazıyor.
Everything should be done. <gasps> Francis!
Aha.
What on earth?
Ne oldu lan? Bir şeyler buldun mu? Şimdi find a way ruin Miss T Mr. Treasure Hunt Competition diyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu hazine falan arıyormuş bahçesinde. Biz de onunla ilgili bir şaka yapacağız. Şimdi her zamanki gibi şurada ana köpek var lan orada. Oha! Köpek var burada. Lan saldırıyor mu bu peki? Hemen bir test edelim. Allah belanı. Ha! Oha! Köpek saldırıyor. Scary Teacher'ın köpeği var arkadaşlar. Scary Teacher'ın köpeği var. O köpek bizi oraya sokmuyor. E peki oraya nasıl gideceğiz? Orada demek ki orada gizli bir şey var arkadaşlar. Malzeme odasında Scary Teacher'ın köpeğinin koruduğu bir şey var. Oraya gidip de onu almamız lazım. Onu almamız lazım. Bunu böyle öğrendik. Bak bu cepte. Mantık yürütüyoruz. Bakalım bu deliklerde bir şey var mı? Bunlara bir bakmamız lazım. Belki de içinde bir şey vardır. Bir şey yapabiliyor muyuz? Yok. Buna bir şey yapamıyoruz. Şöyle devam edelim. Bakalım bakalım. Şurada da bir delik falan var. Francis her yeri kazdı burada. Francis her yeri kazdı. Burada var mı? Burada da yok ya. Bakayım. Aa dur. Bu ne lan? Kırmızı işaret. Bir dakika. Find Misty. Bir dakika. Burayla ilgili bir şey var arkadaşlar. Oradan bir tane çarpı işareti aldım. Orayı işaretlemiş. Bak. Aa, burayı da kapatmış. Buraya kesinlikle giriş yok. Buraya kesinlikle giriş yok. Burayı açmak için levyeye ihtiyacımız falan olabilir. Orada köpek de var. Sanırım arkadaşlar köpekle ilgili bir şey olabilir. Bir saniye. Şimdi aslında şeyimiz olsaydı ne olduğuna bakardık ya. Yıldızımız olsaydı oradan her şeyi halledebilirdik ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunu bir açalım. Şöyle bir geç. Tamam. Bir dakika bakalım. Şuralara bir komple bakacağım arkadaşlar. Hatta şu enerjiyi bir alalım, içelim. Bakayım bir şeyler falan var mı? Hazır mutfağa gelmişiz bari. Var mı la bir şeyler bakayım? Yok, burada bir şey yok. Bir dakika, Scary Teacher burada, Scary Teacher burada. Aç kapıyı, kaç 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 kaç. Kaçın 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 kaçın. Şu kapıyı da aç. Çok güzel. Hemen kaçmam lazım. Anam geliyor, anam geliyor.
Dışarıya da kaçamıyorum. Aha oğlum bu önüme kırdı ya. Önüme kırdı ya. Anam. <laughs> Sigara. Sigara teacher bırak lan beni. Bırak beni, kafanı kırarım ha. Oh be, bıraktı. Ah, ne kovaladı ya. Deli manyak kadın. Deli manyak kadın hep beni kovalıyor bu ya. Tamam. Kendisi şu an ne tarafta? Merdivenlerin olduğu tarafta. Şu odaya hemen girmek istiyorum. Burada bir yıldız yok mu ya? Burada da bir yıldız yok arkadaşlar. Find Miss T map diyorum. Map'i nerede bunun? Bunun map'i büyük ihtimalle arkadaşlar şeyde ya. Sanırım bir dakika, tamam, o Scary Teacher oraya gitti. Şu bodrum katına bir bakalım hatta. Bodrum katı şöyle bir hemen göz atarsak. Bodrum katında bir şey var mı? Yok. Bodrum katında bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Bir saniye. Buzdolabına bakalım. Buzdolabında falan bir şey var mı? Onu da bir öğrenmiş olalım. Bir saniye. Şuraya bakayım. Burada var mı? Burada var mı? Yok burada. Aha. Köpek maması buldum. Köpek maması buldum. Tamam. Demek ki köpekle alakalı bir şey var. Tamam arkadaşlar, köpeğe mama vereceğiz. Köpek yerken de sanırım köpeğin sakla... Anam bir dakika, gene kovalıyor bu. Gene kovalıyor. Üst katta bakalım bizim için yardımcı olabilecek bir şey var mı? O köpekle ilgili bir sıkıntı var.
I will punish you, you little rat, you!
O köpeği uzaklaştırmamız lazım kendimizden. Şöyle her tarafa bakıyorum hızlı bir şekilde. Bir dakika, her tarafa bakmam lazım. Şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. Var mı burada bir şey başka? Yok. Burada da bir şey yok. Şurayı açalım. Burada da yok. Burası da? Burada var mı? Oğlum burada da yok ya. Peki burada var mı? Burada da yok. Allah Allah. Hiçbir şey yok mu lan buralarda? Sigara sigara sigara. Sakın sigara.
I will make sure you'll never bother me again.
Aa, az kalsın yakalayacaktı diye çok korktum. Her yere baktık lan. Oğlum her yere baktım niye dese. Şuraya da bakayım. Bir saniye. Şimdik bir saniye. Şuraya tam bir bakamadım. Sanki burada bir şey var gibiydi. Yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok arkadaşlar. Bakmadığım bir yer kaldı mı? Bak.
I will hate you like hell, you rat!
Aa, Scary Teacher buradaymış. Neyse, köpek mamasını bulduk arkadaşlar. Köpek mamasını bulduk. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan köpek mamamı aldım ve üst kata tekrardan geldim. Abi buralarda bir şey olmalı. Bu ne lan, bir dakika. Aha vallahi buldum. Sleeping Pills diyor. Uyku hapı. Tamam. Bak ne diyor burada? Sleeping Pills arkadaşlar köpek mamasının olduğu yere karıştır diyor. Tamam, köpeğin kulübesinin olduğu yeri bulmamız lazım. Burada bir yerde kesin köpek kulübesi var arkadaşlar. Onu halletmemiz lazım. Sonra da köpek uyuyunca köpekten büyük ihtimalle bir şey alacağız. Tamam, bu iş bende, bak bu iş bende. Şu anda bayağı bir her şeyi çözüyor gibiyim. Hallediyorum hallediyorum, merak etmeyin. Şöyle ilerleyelim ilerleyelim. Kendisi üst kata falan çıkıyor. Aha, kulübe şurada. Vallahi gördüm. Vallahi gördüm, bir dakika. Tamam, köpekçik zaten ortalıklarda yok ki. Ben şunu şuraya bir koyayım.
Tamam. Hapları koyduk. Mamayı da dök. Get the key when... Aha bak köpekte anahtarı varmış arkadaşlar. Dur bu köpek saldırır maldırır. Kaçalım şimdi. Kaçalım. Enerjimiz de azaldı. Şu paraya bir enerji kullanalım. Tamam. Köpeğin oraya gidip de uyumasını bekleyeceğiz şimdi. Karabaş. Karabaş geç bakayım evladım. Karabaşım benim. Aslanım şuraya çıkayım da saldırır maldırır. Allah. Vallahi bu saldırırsa var ya korkudan altıma yaparım. Oğlum ne kadar yavaş gidiyorsun köpek. Aa evet, boynunda arkadaşlar altın renginde bir zincir var. Zincirin ucunda da anahtar var. O anahtar da büyük ihtimalle o eşya yeri var ya arkadaşlar şurası. Şurayı açıyor büyük ihtimalle. Orada da büyük ihtimalle de ne var? Harita vardır. Tamam. Köpekçik gidiyor şu an. Köpek. Oğlum saldırır maldırır, şöyle izlemek istiyorum bir yandan da. Haydi köpek, haydi köpek, haydi bakalım. İşi halledeceksin dostum. Aha yiyor şu anda. Ye ye ye. Aferin oğluma. Aha uyudu. Uyudu arkadaşlar. Aynen. Boynunda gördüğünüz gibi bir tane anahtar var. Bir saniye. Şu anahtarı ben bir alayım. Unlock shed door now. Aha. Tamam. Şimdi oradaki kapıyı açmamız lazım. Hemen kapıya doğru koşalım. Kapıya doğru koşalım. Koş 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 koş. Geldim geldim geldim. Tamam. Şurayı hallediyorum. Şurayı hallediyorum. Açtım. Aa bir dakika. Heh. Tamam. Doğru. Kapıyı açtık. Aa, map bulduk arkadaşlar. Harita. Bir dakika. Lan yanlış oldu. Burayı yanlış mı yaptım? Lan burayı ben mi işaretleyecektim? Yanlış oldu bir şey galiba. Ben burayı işaretlemeyecektim. Bir dakika. <laughs> İnşallah doğru yapmışımdır. İnşallah doğru yapmışımdır. Oğlum havuzu işaretledim. Havuzla alakalı bir şey var mı? Bence yanlış oldu ya. Kesin yanlış oldu arkadaşlar. Ah be. Kesin yanlış bir şey yaptım. Dur bakalım doğru mu? Orada nereyi seçmemiz gerekiyor onu söylemedi ki. Orada nereyi seçmem gerektiğini ben nereden bileceğim? He? Nereden bileyim ki ben oradakini? Şimdi Scary Teacher gidiyor arkadaşlar oraya. Bakalım. Ulan yanlışla tıkladım. Ben de kendi yapacak sandım ya. Neyse dur. En azından nasıl yapıldığını öğrendik oyunun. Eğer başaramazsak tekrar hallederiz. Tekrar hallederiz. Şu anda haritanın olduğu yere gelmek üzere. Merdiveni geçti. Merdiveni. Hatta biz de izleyelim bir daha. İzleyelim şöyle bir. Köpekçik hala uyuyor. Aha gitti, bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Başardık mı lan? Bence başarmış da olabilirim yani. Kapıyı açtı.
Something doesn't seem right here.
Abi işte yapamadık ya. Yapamadık arkadaşlar. Yanlış yeri işaretlemişiz. Evet arkadaşlar şu anda tekrardan geldim. Burayı başarmam lazım. Bir saniye. Şimdi şurayı kırmızı yaptıktan sonra şurayı da yeşil yapalım. Bir de böyle deneyelim. Bayağıdır deniyorum arkadaşlar. Tek denemediğim bu kaldı. Yemin ediyorum sizlere. Vallahi bayağıdır oynuyorum. Hepsini denedim orada ya. Sizler tabii ki görmüyorsunuz bunu ama.
Böyle bir şey olamaz. Geçtim bir, inşallah bu doğrudur. İnşallah bu doğrudur. Hadi bakalım Scary. Gel bakalım. Bu sefer hallettiğimi düşünüyorum. Hepsini denedim, olmadı. Bu kaldı bir tek. Zaten kombinasyonlar çok bir alternatif yok. 3-5 tane o alternatif var ama arkadaşlar onları da zaten tek tek deneye deneye artık <laughs> Scary Teacher'dan kaç, ne bileyim orada bir şeyleri al et. Çok zor oldu. Çok zor oldu. Haydi bakalım Scary Teacher. Gel de şu haritanı al bir ya. Bakalım ne olacak. Oh be, başardım be. Arkadaşlar şu anda haritayı aldı. Aha, çukura düştü. <laughs> Anam nerelere gitti lan o? Güzel. Güzel arkadaşlar, bu görevi de başarıyla tamamladık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Evde siz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan YouTube'da bir sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.